Ben Elçin buna çikolatayla bebeklerim kaka yap diyeceğim. Sonra anneme kışkırtma yapacağım. Hop. Evet, bundan başlayalım. Anne, anne, anne.
Oldu Elçin?
Bebeklerim kaka yapmış.
Ne? Ne yapmış?
Ha? Kaka yapmış.
Şaka mı yapıyorsun? Elçin bunlar nasıl kaka yapsın? Oyuncak bebek bunlar.
Ben çikolatalı çikolata yiyordum.
Ya Elçin. <laughs>
Hayır, çikolata yiyordum ben.
Evet.
Sonra oturuyordum, film izliyordum, kapattım, baktım kaka yapmışlar.
Bunlar kaka mı şimdi? Elçin bana şaka yapıyorsun değil mi?
Hı hı.
Hayır bu kaka değil. Bakayım koklayayım. Hayır bu çikolata Elçin.
Şaka yaptım.
Ya sen çikolata mı sürdün bebeklerinle? Gerçekten mi? Nasıl temizleyeceğiz şimdi bunları?
Yıkayacağız tabii.
Of Elçin ya. İş çıkarıyorsun bana. O zaman ben ıslak mendil getireyim. Iy, bir de onu yiyorsun.
O çikolata.
Midem bulandı Elçin.
Çikolata.
Midem bulandı.
O çikolata.
Hadi bakalım ıslak mendili getirelim temizleyelim.
Hayır, yıkayalım.
Hayır ıslak mendille temizleyelim. Islak mendille temizleyelim. Ay ay. Bir bebeklerimizin.
Ben yıkayacağım. Ben yıkayacağım. Ben yıkayacağım. Benim bebeklerim.
Tamam yıka bakalım ama yağlama tamam mı? Etrafa yağlanmasın, daha pis olmasınlar. Nasıl temizleyeceksin? Bakayım. Ay. <laughs> Bir de yiyorsun Elçin onu ya.
Çikolata.
Çikolata evet biliyorum ama olsun, düşüncesi bile kötü. Evet. Temizle. Oh, onu da temizle. Ay çikolatalara bak. <laughs> E yağlandı Elçin. Dur tamam ben yardım etmem lazım. Dur bak ben önden böyle temizleyeceğim. Sonra sen de sil tamam mı? Bak ben böyle fazla dur dur.
Ama ben temizleyeceğim.
Tamam ben de bunu alayım. Ay Elçin başımıza iş çıkardın.
Ben temizleyeceğim.
Tamam <laughs> Hadi şimdi temizle. Ay. <laughs> Gerçekten midem bulandı Elçin ya.
Sonra yıkayacağım.
Evet sonra da yıkayacağız bunları. Yoksa böyle olmaz. Bir daha böyle şeyler yapma tamam mı?
Yapacağım. Babama yapacağım.
Elçin babana da mı yapacaksın?
Evet.
Gerçekten mi?
Ben sana yaptım babama.
O ses ne?
İnşaat yapıyorlar o kenarda.
Ay ses geldi. Neyse kapatalım o zaman. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet.